İslam aleminden Şeyhülislam kavramı kaldırıldı. Bunun Türkçesi yani din sahası başıboş bırakıldı. Radyoya göre, televizyona göre, dergiye göre, cemaate göre, tarikata göre, oluşuma göre, memlekete göre, ortama göre bir din çıktı ortaya. Başıboş bıraktın. Yani sen askeri başıboş bırakırsan burada sen olmaz ki. Yani bu kadar disiplin olduğu halde ordu komutanı, efendim en tepede bir efendim kara kuvvetleri komutanı, en tepede isim vereyim Hulusi Akar, Allah hayırlı ömürler versin. Evet. Olduğu halde bakıyorsunuz yanlış çıkıyor.
Evet.
Şimdi din sahası, yani ben Diyanet demiyorum bakın. Diyaneti de, ilahiyatı da, İmam Hatibi de, cemaati de, tarikatı da, din adına ne varsa bunları bağlayacak.
Hepsi işin için.
Dinden bu sonuç çıkar. Mesela bu zamana kadar şu yapılıyordu. Diyanet İşleri Başkanlarımızın masasında Ömer Nasuhi Bilmen'in Büyük İslam İlmihali vardı. Ömer Nasuhi Bilmen'in Büyük İslam İlmihali ne demek? Yani Büyük İslam İlmihali bizi bağlar mı? Bağlar. Niye bağlar? Çünkü Hanefi mezhebinin bütün özelliklerini, mesela El Hidaye dediğimiz bütün Hanefi mezhebindeki kitapları neredeyse özetlemiş on üç senede. O on üç yıl boyunca o oruçla yazmış. İmam Ebu Bekir Sıddık'ın torunudur. Ebu Bekir Sıddık'ın torunu yazmış, yalan mı yazacak? Haşa sümme haşa. Bu adamlar bunu sorgulamış, sorguluyor. Şimdi geleceğim sonuca. Şimdi bu onu menhec edinmiş. Böyle bir eser yirmi dokuz senede yazılmış. yirmi dokuz senede yazılmış ve bütün Diyanet İşleri Başkanları onun masasında tutuyorlardı. E, ittifak sağlanıyordu. Ama son zamanlarda bunların tamamı kaldırıldı. Müsteşrik dediğimiz papazların kitapları tercüme edildi. Modernizm, deizm, tarihsellik, dinsizliği o zaman çıkmaya başladı. Evet. Yani bir şeyi başıboş bıraktığın zaman bunlar çıkar ortaya.